Al bir coin, al bir coin, A L B coin.
A L B Coin'den herkese merhaba. Ben Araştırma Müdürü Helin Çelik. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir haftanın son iş günü. Artık hafta sonuna yavaş yavaş girerken kripto para piyasasında da gün içerisinde yaşanan toparlanmaların, kazanımların geri silindiğini gözlemliyoruz. Bugün ilk etapta CoinMarketCap verilerine göre son yirmi dört saatte yaşanan yükselişler ve düşüşleri değerlendireceğiz. Hemen ardından kripto para piyasası büyüklüğü ne durumda, hacimler ne durumda bunları incelemiş olacağız. Ardından dominans seviyelerinden bahsedeceğiz ve Bitcoin, Ethereum, Cardano, MATIC ve Solana analizleri yapacağız. Ee, dilerseniz ilk başta CoinMarketCap verilerinden başlayalım. Bitcoin son yirmi dört saat içerisinde yüzde üç nokta on iki değer kaybına uğradı. Ethereum Bitcoin'e nazaran bir miktar daha kayıp vermiş durumda. yüzde beş nokta altmış üçü bulduk buradaki kayıp oranı. Binance Coin'e bak-, baktığımızda yüzde beş civarında, e, bir düşüşe sahip olduğunu gözlemliyoruz. Cardano yüzde üç dolaylarında ilerliyor. Dogecoin artıda götürüyor şu an itibariyle yüzde beş nokta seksen dokuz oranında bir artışı var. X R P yüzde iki nokta on sekizlik bir düşüşte. E, D O T'a baktığımızda yüzde beş nokta seksen altıya varana kadar, e, satış baskısı aldığını, derinle, e, satışların bu noktada derinleştiğini gözlemliyoruz. Toplam kripto para piyasası büyüklüğüne bakacak olursak, ilk başta fonlar ne durumda bunları inceleyelim. Hacme ba-, baktığımızda bir trilyon üç yüz milyar dolarlık bir seyrimiz var. Biliyorsunuz iki trilyon, e, dört yüz milyar doların üzerinde bir fiyatlama, bir durum söz konusuydu. Böyle bir büyüklük vardı. Hacmimiz genişlemişti ancak yaşanan geri çekilmeyle birlikte piyasa hacmi de, yani ticaret hacmi küçülmüş durumda. Toplam piyasa büyüklüğü B T C hariç verilerini incelediğimizde yedi yüz milyar doların altına sarktığını gözlemliyoruz piyasanın. Altcoin'lerde de küçülme söz konusu. Dominans oranına bakalım. Yani toplam piyasa büyüklüğü ve baskınlığından bahsediyoruz. E, Bitcoin'deki seyir yatay, yüzde kırk yedi nokta yirmi dörtlük bir, e, payı var, bir dominansı var.
Ethereum hakimiyet oranını yitirmiş durumda. E, yüzde on yedinin altına sarktı. Şu an itibariyle yüzde on altı nokta elli üç seviyesinde. Others diye nitelendirdiğimiz hacmen zayıf olan kripto para birimleri dün bir miktar yükselişteydi. E, burada yine Ethereum'dan rol çalıyordu. Ancak hali hazırda yine gün içerisinde incelediğimiz zaman düşüşüne devam ettiğini gözlemliyoruz. Burada payını artıran kripto para birimleri arasında B N B, X R P, A D A ve Tether var. Tether'in dominansının artmasını sevmiyoruz biliyorsunuz ki. Burada pozisyonlar bozuluyor ve belki de e, kripto para piyasasının nakdi dediğimiz Tether'e dönülüyor. O yüzden halihazırda Tether dominansı yükseldi. E, pozisyondan çıkan yatırımcılar Tether'e dönüyor olarak yorumlayabiliriz bunu. Bitcoin Cash e, bir miktar prim yapmış durumda, e, ivmesini arttırdı. Litecoin keza yine öyle ama yeterli mi? Değil. E, şu an itibariyle satıcılı bir seyir de söz konusu. Birazdan grafiklerimiz üzerinden inceleyeceğiz. Günün öne çıkan haberlerine de bu arada göz atmış olacağız. E, öncelikli olarak bu düşüş, e, özellikle Mayıs ayından beri derinleşen olan, de-, derinleşmekte olan düşüş nerelere yaradı, fonlar nereye kaydı diye inceleyecek olursak Purpose Bitcoin E T F'lerine baktığımız zaman Mayıs ortasından beri fiyat düşüşüne tezat bir şekilde burada birikimin olduğunu gözlemliyoruz. Ortalama günlük, e, sekiz, e, pardon, seksen altı nokta on beş B T C her gün, e, ortalamaya girmiş durumda ve totalde yirmi bir bin yüz on dört B T C içerisinde bulunuyor gün itibariyle baktığımız zaman. Bir diğer veri aslında önemli sayabileceğimiz, yine Bitcoin'le, e, özdeşleştirebileceğimiz, e, ve diğer piyasadaki bütün stable coin'leri kapsayan bir veri, e, söz konusu. Burada da tedarik verisi, stable coin tedarik oranının verisine bakıyoruz. Bir, bir osilatör, e, türü aynı zamanda. E, osilatör ne kadar dipte olursa, ne kadar dip seviyeyi test ederse bizim için alım gücünü o kadar etkilemiş oluyor. Osilatörün dip seviyede olması alım gücünün arttığına işaret ediyor. Tam tersi bir şekilde osilatörün yukarıdaki seviyede olması, e, bir boğada olsa dahi fiyat itişini zorlaştırıyor ancak yine de bizim için pozitif algılanabilen bir durum. Şu an itibariyle stable coin'lerin piyasadaki durumuna baktığımız zaman, e, pozisyonlar Tether dominansından da bunu gözlemleyebiliyoruz aslında. Pozisyonlar bozuluyor, stable coin'lere, e, geçiş yaşanıyor. Burada stable coin'lere olan talep bir miktar, e, artmaya başlamış gibi gözüküyor.
Bitcoin'e bakalım. Bitcoin dolar grafiğinde önemli verilerimiz var. Biliyorsunuz kanal içerisinde tekrar dönüş yapmıştı. Kanal desteğinden toparladı ancak biraz daha yakınlaştıracak olursak bizim aslında şu kırmızı olarak belirttiğimiz bölgeye, yani neredeyse günlük e, grafikte beliren yükseliş trendine tekrar dönüş yapmaya çalıştığını gözlemliyoruz. Ancak burada e, otuz dört bin beş yüz kırkın üzerinde çok fazla kalıcı olamadı ve tekrar hali hazırda otuz iki bin altı yüz altmış iki desteğine çekilmiş durumda. Desteği periyodik olarak test ediyor ve olası negatif yönlü bir çıkışta biz tekrar yirmi dokuz bin dokuz yüz altmış beş seviyelerini görebiliriz. O yüzden bu bölgeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bölgenin üzerinde tutulması ayrıca bizim için pozitif olarak sayılabilir. Böylelikle tekrar otuz dört bin beş yüz kırklara varana kadar bir ivme söz konusu olabilir. Ama bizim için yukarıda da bu seviye yeterli değil ne yazık ki. Sonrasında otuz sekiz bin yüz kırk ve kırk bin iki yüz bandı bir, e, takibimizde olacak seviyeler arasında. Hareketli ortalamalar bölgesine baktığımız zaman zaten fiyatlama, e, bayağı bunun gerisine düşmüş durumda. Hala aşırı satım bölgesinden çıkabilmiş değiliz. E, o yüzden aşırı satım bölgesinden gelen reaksiyonlar aslında doğal bir reaksiyon, yukarı yönlü tepki hareketi olarak kalıyor. Asıl yükseliş için henüz yeterli gücü, henüz yeterli alıcıyı, yeterli fonu bulabilmiş değiliz. O yüzden e, aşırı satım bölgesindeki fiyatlama bir müddet daha devam ederse biz geçtiğimiz günlerde test ettiğimiz seviyeleri aşağıda tekrar test edebiliriz. Yukarısı için de bizim artık yavaş yavaş denge seviyesinden, kararsızlık evresinden pozitif ayrışmamız gerekiyor. E, aşırı alım bölgesine geçiş yapıp buralarda fiyatlama görmemiz gerekiyor. Ana haliyle otuz bin kırk bin bandı zaten bizim için belirleyiciydi biliyorsunuz. E, o yüzden bizim şu an hali hazırda tekrar otuz binlerin altına sarkması halinde, e, hızlı bir şekilde toparlanacağını ummamız lazım. Ve sonraki süreçte zaten, e, direnç seviyeleri ön planda olmaya devam edecektir. Ethereum grafiğimize bakalım. Ethereum bağlantıda bir sıkıntı var sanıyorum. Evet. Ee, geçtiğimiz günlerde bin yedi yüz elli desteğini test etmişti. Buradan tekrar iki binlere doğru hamlede bulundu ama henüz yeterli düzeyde alıcı bulamadı ne yazık ki ve Londra Hard Fork'u, e, fiyatla, e, Londra Hard Fork'u öncesindeki fiyatlamasına bakacak olursak şu an itibariyle Hard Fork'u, e, ne yazık ki fiyatlamadığını söyleyebiliriz. Halihazırda yeniden, e, bin dokuz yüz seviyesinin altına sarktığını gözlemliyoruz. Bir miktar satıcılı seyre bürünebilir ve burada yeniden bin yedi yüz elli seviyesi test edilebilir. Bölgeden gelebilecek toparlanmalar bizim için ayrıca önemli olacak. Çünkü yeni bir dip arayışına girmemesi lazım burada. E, daha önce test ettiği dibi kırarsa eğer kademeli olarak bin altı yüz on beş ve sonrasında bin üç yüz seviyelerini takip edebiliriz. Bu sebepten dolayı bin yedi yüzün üzerinde tutulması bizim için önemli olacak. Buradan gelen alış, e, yaşanan alımların, yapılan alımların hacmine de bakacağız. Eğer bin yedi yüz elliden kuvvetli, hacimli alımlar gelirse o zaman belki de iki binlere varana kadar ilk etapta pozisyonları değerlendirebiliriz ama eğer fazlasını bekliyorsak iki binin şu an itibariyle güçlü bir direnç konumuna getirdiğini söyleyebiliriz. O yüzden dikkat diyoruz. iki binin üzerine tutunduğu an sırada dokuz günlük hareketli ortalamamız var. E, dokuz günlük hareketli ortalamayı kırabilirse eğer ivmesine devam edecektir ve iki bin iki yüz sonrasında iki bin dört yüz seviyeleri takip edilecek. Bu noktada da önemli olan yükseliş, e, trendinin içerisine girip giremeyeceği, belki bir hamleyle tekrar trend içerisine dönüş yapmak isteyebilir. Bu da yaklaşık olarak, e, iki bin dört yüz seviyelerine denk gelen bir bölge olabilir. Ama, e, trendin içerisine giremezse yeniden bir sarkma yaşayabiliriz. Bir müddet daha Ethereum dolar kanadında da bu seyrin en azından devam etmesini bekleyebiliriz. Aşırı satım bölgesinden gelebilecek reaksiyonlar olağan karşılanabilir. Çünkü artık, e, önümüzde çok fazla satışı yapılmış, çok fazla satılmış bir ürün var. Bu aslında bir nevi bizim için, e, çok fazla satıldım beni al, e, şeklinde yorumlanabilecek bir sinyal olabilir ama e, yeterli alıcı gelmezse buradan, e, gelebilecek reaksiyonlar bizim için kısıtlı tepki alımları olarak, e, kalmaya devam edecektir. Fazlası için denge seviyesini kırmamız lazım. Bu Ethereum dolar için de geçerli. O yüzden ilk hamle olarak en azından olası, e, satışların devamında bin yedi yüz elli üzerinde kırmızı çizginin üzerinde kalmasını beklememiz lazım. Sonraki evrede biraz önce saydığımız hem hareketli ortalama hem de trendin direnç bölgesine dikkat etmek lazım diyoruz. Bu arada, e, gün içerisinde ülkeler kanadından farklı regülasyon haberleri ya da yapılan regülasyonların hayata geçirilme şekliyle alakalı haberler geldi. El Salvador'dan yoğun bir haber akışının olduğunu biz gözlemliyoruz. E, otuz dolarlık Bitcoin halka hibe edilecek. Bunun için belli, e, borsalarla belli cüzdan anlaşmaları yapıldı. E, ve El Salvador'un başkanının şöyle bir açıklaması oldu. Kendi muhalif kanatta, e, gelen, e, eleştirileri püskürtmeye çalıştı diyebiliriz. Bu püskürtme sırasında da e, yürütülen kampanyanın çok doğru olmadığını, Bitcoin'in sadece bir seçenek olarak e, doların yanında yer aldığını, hem maaşların hem de emeklilik maaşlarının hala dolar üzerinden ödeneceğini e, dile getirdi. Yani burada art niyetli e, gelebilecek olan düşünceleri savuşturarak bir yandan da halka B T C alışkanlığını e, kazanması için ön ayak oluyor. Bir açıdan da rahatlıkla havale yapabileceksiniz artık bu uygulamayla birlikte diyerek gönül kazanmaya çalışıyor. Bu, bu gibi haberler bizim için pozitif çünkü El Salvador'un ardından farklı ülkelerden de ataklar gelebilir ve biz özellikle hegemon devletlerin dışında toparlanmaya çalışan, e, gelişmekte olan ülkelerin e, kripto paralara karşı daha fazla ilgili olduğunu e, söyleyebiliriz. Özellikle e, bir açıdan bakacak olursak bölgesel bir gücü ele geçirmek isteyen ya da bölgesel bir e, belli bir bölge, belli bir coğrafya içerisinde hem ticari hem de siyasi ilişkilerini ön plana çıkarmak isteyen ve burada e, aktif bir şekilde farklı ataklar yapmak isteyen ülkelerin kriptolara karşı daha ılımlı olduğunu gözlemliyoruz. Yakın zamanda e, yine Rusya'dan düzenleme haberleri gelebilir ve e, özellikle bir de Ukrayna tarafından e, düzenlemeyi hızlandıralım tadında bir açıklama vardı. Yine gün içerisinde gelen haberler doğrultusunda. Bu kanattan da bir e, haber akışı bekleyebiliriz. Ancak biraz daha pozitif ve ılımlı olursa eğer bu akışlar, en azından Çin'den gelen haberleri püskürtme doğrultusunda yardımcı olacaktır. Bu arada Çin'e değinmişken Çin'de de madencilikle alakalı sıkıntılar devam ediyor biliyorsunuz. E, hem taşınma hem e, aktarım ya da e, madencilerin fişi çekme, cihazlarını satışa çıkarma gibi durumları söz konusu. Bu sebep yüzünden önde gelen e, madencilik cihazını satışını yapan kuruluşlar e, satışlarını belli bir süreyle e, durdurdu ve bazı diğer e, madencilik havuzları da madencilik yapan e, şirketlerin de ödemelerini durdurduğunu gözlemliyoruz. Bu ödeme durdurma e, durumu altmış günü geçmeyecek, böyle bir bilgi verelim. E, tabii bu tür haberler piyasanın genel seyrinde bir miktar daha e, çekilme yaşanmasına neden oluyor. Çok da pozitif algılayamıyoruz ne yazık ki. E, biz yine de hem ülkelerden gelen regülasyon haberlerine hem regülasyonların ardından yaşanabilecek geri çekilmelere karşı ya da pozitif olursa nasıl reaksiyon verecek piyasa, kayıplarını silme yolunda gidebilecek mi? Bunlara bakmamız gerekiyor. Matik'e geçelim.
E, MATIC de yine dört saatlik grafikte incelediğimiz zaman, e, yükselen trendi kırdığını ve sonrasında satışların hızlandığını gözlemliyoruz. Bir hamleyle toparlamaya çalıştı ancak bu aşırı alım bölgesine geçmek için yeterli değildi ve tam olarak kararsızlık evresinden geri dönüş yaptı. Yani yatırımcı burada, e, karar verme sürecinde tercihini short pozisyonlardan yana kullandı diyebiliriz. Bu da hangi bölgeye denk geliyordu? bir yirmi üç direncine denk geliyordu. bir yirmi üçü periyodik olarak test etti yukarıda ancak yeterli gücü bulamadı ve shortlardaki artışla beraber hali hazırda bir seviyesine doğru yola çıktı. bir ve, e, akabinde bir doksan seviyesine kadar, e, düşüş bekleyebiliriz. Böyle bir sarkma yaşanabilir. Sonrasında ise sıfır seksen ikili seviyeleri takip edebiliriz. sıfır seksen iki daha önce test edip toparlanma aldığı bir alan. O yüzden bizim için çok önemli, çok değerli. Ve aynı zamanda yine, e, muhtemelen bir dip daha yapmak isteyecektir, e, R S I'da. Bu bölgeye denk gelecek mi gelmeyecek mi buna bakacağız. Ama biraz önce saydığımız o bir ve sıfır doksan bandını ayrıca yukarıda takip etmiş oluruz sıfır seksen ikiden önce. E, ve sıfır seksen ikinin üzerinde tutunabilirse eğer ayrıca alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek mi ona bakacağız. E, ancak sıfır seksen ikiyi kırarsa bu sefer gerçekten, e, bu kırmızı çizgiyle belirttiğimiz destek bölgelerine sıfır yetmiş ve sıfır altmış bölgesine, e, kadar bir geri çekilme süreci yaşanabilir. Şu an itibariyle güncel olarak yukarıda bir yirmi üçü takip edeceğiz. bir yirmi üç öncesinde bir hareketli ortalama bölgemiz var. Kırmızı şekilde belirttiğimiz gibi dokuz günlük hareketli ortalama eksenini, e, takip edeceğiz. Eğer sıyrılabilirse bir kırk dokuz ve sonrasında bir yetmişlere kadar ivme kazanabilir. Şu an peki ne yapacağız? E, hali hazırda beklentimiz doğrultusunda eğer pozisyondaysak bir miktar daha izlememiz lazım Matic'i. Aşağıda bir ve sıfır doksan önemli. O, olası sarkmalarda sıfır seksen iki kritik gözüküyor. sıfır seksen ikinin üzerinde kalması belki de yeni fırsatları değerlendirmemize, e, neden olabilir. Sola bakalım. E, dokuz günlük hareketli ortalamayı hali hazırda aşağı yönlü test ediyor. Eğer hareketli ortalamanın üzerinde tutunabilirse tekrar ivme kazanmasına neden olabilir. E, ve böylelikle otuz bir ila otuz dört bant aralığında fiyatlama görebiliriz. Bollinger orta bandından sekmeye çalışıyor. Eğer orta band üzerinde kalmaya devam ederse kademeli alımlar gelebilir, üst band test edilebilir. Yaklaşık olarak otuz dört seviyesine kadar yeniden söylemiş olalım, ivme yaşanması mümkün olabilir. Ancak orta banttan negatif çıkış yaparsa bu sefer belki de aşağı yönlü bir genişleme hareketinde, e, bulunabilir ve böylelikle ilk etapta yirmi yedi, sonrasında ise belki şu bölgeye tekrar, e, takılı kalabilir. yirmi beş seviyesi, yirmi yedi yirmi beş bandına dikkat etmek lazım.
E, bir sonraki evrede ise yirmi bir kırk sekizi gözlemleyelim. yirmi bir kırk sekiz bizim için önemli. İki kez test ederek güzel ivme kazandığı bir bölge. E, şu an itibariyle kazanmaya çalıştığı diyelim hatta. E, yirmi birin üzerinde kalması bizim için yeni fırsat demek. An-, ancak, e, yirmi birlerin altına sarkarsa sert satış baskısı görülebilir. Şu an itibariyle takip edeceğimiz ilk, e, üç tane destek böl-, noktası vermemiz gerekirse yirmi yedi, yirmi beş ve yirmi bir göz önünde bulundurulsun. Yukarıda ise Bollinger üst bandına hareket etme, e, durumu söz konusu olursa eğer otuz bir ve otuz dördü ince-, inceleyelim. otuz dördün hacimli bir şekilde kırılması bizim her türlü işimize gelecektir. otuz sekiz ve kırk ikiye kadar, e, basamakları takip edebiliriz bu noktada. Cardano'ya göz atalım. Düşüş kanalındaki fiyatlamasını sürdürmeye devam ediyor. dört saatlik grafikte inceliyoruz Cardano'yu. Hali hazırda dokuz günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırmış durumda ve kanal direncinden tepki aldı. Geçtiğimiz günlerde yaptığımız analizimize göre, e, kanal içi fiyatlamaların takip edilebileceğini, pozisyon olarak değerlendirilebileceğini belirtmiştik. Kanal desteğinden yaptıysak eğer alımları kanal direncinden de, e, çıkıyor olmamız gerekiyordu. Şu an itibariyle satıcılı bir seyre bürünmüş durumda. Hali hazırda denge seviyesine ilerledi. Eğer denge seviyesinin üzerinde kalabilirse bir kararsızlık evresi geçirecek belli ki Cardano ve nispeten Ethereum'a göre daha iyi bir performans sergiledi bu süreç içerisinde. Ee, kararsızlık evresinden tekrar alım yönünde bir reaksiyon gelirse o zaman biz aşağı yukarı bir yirmi yedinin üzerinde tutulmasını bekliyor olacağız. Yani bir yirmi yedide bizim yirmi günlük hareketli ortalamamıza hem de Fibo seviyemize denk gelen bir yer. O yüzden ayrıca dikkat etmek lazım. Buranın üzerinde tutunursa alışlar gelir. Yukarıda, e, bir otuz sekiz bir kırk iki bandı takip edilebilir. bir kırk ikinin kırılması bizim için ayrıca önemli olacaktır. Eğer bunu başarabilirse kademeli olarak bir elli dört, bir altmış sekiz ve bir yetmiş altı seviyelerini izleyebiliriz. Ancak biz aşağıda yirmi günlük hareketli ortalamayı artı yirmi yedi desteğini kırarsak o zaman kanalın alt bandına doğru yola çıkan bir Cardano görebiliriz. Bu noktada bir on üç ve sonrasında bir seviyelerini takip edeceğiz. Bir güçlü bir destek geçtiğimiz günlerde yine dile getirmiştik. E, güçlü desteğin üzerinde tutunmaya devam ederse belli bir bölgeye kadar tekrar alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Ama birin altına sarkarsa o zaman bir miktar daha satışların derinleşmesini belki de, e, umabiliriz. Sorularımız var mı? Hızlıca ona bakmış olalım.
Holo sorusu gelmiş. Bakalım Holo'ya. Günlük grafikte incelediğimiz zaman e, düşen bir kanal içerisinde fiyatlanmaya devam ettiğini gözlemliyoruz. Aşağıda hali hazırda e, sıfır nokta sıfır sıfır elli dört seviyesini test ediyor. Bu bölgenin üzerinde tutunmak için ciddi bir çabası var açıkçası e, ve hareketli ortalamanın hemen altında bir seyri söz konusu. Aşırı satım bölgesinden çıkabilmiş değil ve bu sebeple güçlü bir e, hacimli bir alım gelmediği için E, Holo biraz eli zayıf bir şekilde ilerliyor ama yine de alıcıyla satıcı sanki böyle sıfır nokta sıfır sıfır elli dördün üzerinde bir savaş veriyor diyebiliriz. Eğer bölgeden sıyrılabilirse, e, kanalın direnç bölgesinden pozitif ayrışabilirse o zaman biz, e, sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş yedi ve daha sonrasında sıfır nokta sıfır bir seviyelerini takip edebileceğiz. Buradan da ayrışırsa eğer sıfır nokta sıfır on beşlere kadar varan bir yolculuk bizi bekliyor olur. Ancak eli şu an bir miktar zayıflamış olan Holo'da, e, kanal direncinden herhangi bir ayrışma yaşanamazsa ve özellikle sıfır nokta sıfır sıfır elli dört, e, seviyelerine aşağı yönlü kırarsa biz o zaman, e, bu kanalın alt bandının test edilmesini bekleyebiliriz. Yaklaşık olarak sıfır sıfır yirmili seviyeler bizi bekliyor olur. Bu da demek oluyor ki aslında aylardır verdiği, e, kazancı tekrar geri silmesi manasına, e, gelme yatırımcılarının aslında hiç istemediği bir şey. Sadece pozisyonda olmayan yatırımcı böyle bir durum yaşanırsa, e, kanal boyu işlemlerine devam edebilir. Yani kanal desteğinden, e, belki de alımlarını gerçekleştire-, gerçekleştirebilir. E, kanal direncine vardığımız vakitte piyasanın koşullarına göre pozisyonumuzu değerlendirmeye devam etmek ya da, e, kapatmak gibi seçenekler bizi bekliyor olur. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Görüş ve önerilerinizi artı istemiş olduğunuz kripto para birimlerini videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz. Bunun dışında sizler için yeni bir anket, e, bu hafta düzenlemiş olmayacağız ama, e, ne kadar çok, e, kripto para, herhangi bir kripto para hakkında yorum gelirse ona göre tekrar, e, yorumlardan yola çıkarak değerlendirmeye çalışacağız. E, güzel bir hafta sonu olsun diyoruz. E, güzel alıcılı bir seyir inşallah bizi bekliyor olur. Yine ara ara sizinle sosyal medyamızdan da buluşmaya devam edeceğimizi belirtmek isteriz. Bunun dışında videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. İyi günler dileriz.
Al bir coin, al bir coin, A L B coin.